Histoire de Türkiye, yani Türkiye tarihi diye kitabı var. Okumuşum onu, altında çizmişim. İki tane çocukcağız çıktı karşıma. Biri Fransız, biri Yunan asıllı. Fransız. Türk Ermeni.
Provokatör.
Ya çocuklar, onlara hocalar.
Yok, onlar şey yapıyorlar.
Dedim ki bakın dinleyin şimdi bak. 1915 yılında neler olmuş? Van'da Ermeni çeteleri saldırmışlar. Burada şu olmuş, şurada şu olmuş, burada şu olmuş. Böyle dinliyorlar. Ne 1915'ten haberleri var. Ne Van'dan haberleri var. Ne onların kafasında kötü Türkler, iyi Ermenileri öldü. Bu kadar basit yani.
Evet, evet.
Bütün Avrupa'da böyle. Beyinler bu kadar dar. Yani bu olay Birinci Dünya Savaşı yıllarındaki bir trajedidir. Bin tarafından konuşuruz yani. Bunu koyarız masaya yatırırız. Şurada olmuş, burada şu olmuş. Büyük, Ermeni halkı büyük bir trajedi yaşamış. Kesinlikle. Türk halkı da yaşadı, Rum halkı da yaşadı.
Savaş vardı nihayetinde.
Osmanlı'nın parçalanma döneminde Birinci Dünya Savaşı'nda çok büyük acılar yaşandı. Hatalar yapıldı. Çok İttihat ve Terakki'nin göçe zorlaması Ermeni halkının bir savaş suçudur bana sorarsanız. Ama bu bir jenosit, menosit değildir. Bir savaş suçudur bu. Ve orada gerçekten kötü şeyler, çok kötü şeyler yaşandı. Ha öyle olmasaydı ne olurdu? Bunu da konuşabiliriz. Bunu da Ermeniler Türkleri arkadan vurur muydu? Zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Yani Ermeni çeteleri bilmem neler doğdu ama mesela İstanbul'daki Ermeni aydınlarının bir günahı yoktu ya. Yani başka türlü halledilebilirdi.
İşte onlar içinde bambaşka adamlar da var.
Peki hocam,
Vardı ama başka türlü halledilebilirdi.
arada fikirlerimizi söyleyebiliyor muyuz?
Ya elbette ya, elbette ya.
Ha. Hocam şimdi biz hep böyle diyoruz. Evet, Ermeniler iyiydi. İttihat ve Terakki'nin hatası vardı. Ama geldiğimiz noktada körü körüne düşman olan aslında Ermeniler, Türkler değil.
Şimdi o işin başka tarafı. Yani o olay şu.
Şu an
Tabii tabii.
Öyle ya.
O da şu bak.
şu an doğru hocam.
Orada da şöyle bir durum var. Ben sana söyleyeyim. Türkler, biz yani kendi tarihimizi bilmiyoruz.
Hı hı.
Bunu geçen akşam da konuştuk. Yani bizim Ermenilere düşmanlığımız, dostluğumuz, Rumlara laftan ibaret. Biz olayı bilmiyoruz esasında.
Evet.
Neydi bilmiyoruz. Biz ne oldu bunları da bilmiyoruz.
Fotoğraf da arkası.
Bilerek dostluk başkadır.
Hı hı.
Duygusal olarak Türkler, Ermeniler kardeştir. Onlar biliyorlar. Ama kötü biliyorlar yani.
Anladım.
Kötü biliyorlar. Olumsuz yani.
Evet.
Ne oluyorsun ya?
Çok güzel bir kuş var abi.
Boş ver. Yani onlar da işi kötü tarafından biliyorlar. Bizim sıradan Türk liseli çocuğu rastlasan kardeşim, aslanım, oğlum, Türk Ermeni Birinci Dünya Savaşı suratına bel bel bakar. Bir bok bilmiyor. Böyle tarih olmaz kardeşim.
Evet.
Böyle bir şey, böyle bir şey olmaz. Haberi yok. Ne Osmanlı'dan, ne Türkiye Cumhuriyeti'nden, ne Birinci Dünya Savaşı'ndan. Cahil. Felaket burada. Ama esasında tabii ki Türkler, Ermeniler, Rumlar, Kürtler, Arnavutlar bu coğrafyada yaşayan herkes tabii ki kardeştir.
Çok haklısınız hocam.
Çünkü aynı kültür içinde yoğrulmuşlar. Aynı köklerden geliyorlar yani. Elbette yani.
Peki hocam, ben
Elbette kardeştir yani.
şimdi ben 42 yaşındayım. Geçmişi bilim adamları tartışıyor işte 1915 olaylarını falan. Karşılıklı bir şey oluşamadı, konsensus. Gelip bir araya oturup bu işi konuşalım diye.
Evet.
Ben 42 yaşında Ama son 15 yılı iyi değerlendirebilirim diyebilirim. Ya bu Ermeniler faşizanca bir tavır takınmış ve milli eğitim eliyle Türk düşmanlığı yapılıyor.
Tabii. Tabii. Aynen. Aynen öyle. Doğru.
Birinci sınıftan başlıyor çocuk.
Maalesef doğru.
Türk.
Hayır, maalesef doğru.
Heh. Peki hocam size bir şey söyleyeceğim. Bu 1992 yılında başlayan Azerbaycan sürecinde siz de bir Azerbaycan, çok merak ettiğim için soruyorum.
Maalesef doğru. Tabii, buyur.
Ben mesela son Azerbaycan Savaşı'nda sizin tweetlerinizi takip ettim.
Evet.
Ya dedim herhalde bir tane tweet atar, Azerbaycan'a bir selam çakar Ataol hocam. Yani çünkü aileniz de şey ya,
Tabii tabii. Tabii tabii.
biz bile çok etkilendik sizin ailenizin başına gelen dramdan. Burada